Ah. Do Wiscovem. Well,
Evet arkadaşlar, yeni bir seriye başlıyoruz hep birlikte. Şu güzel kızımız annesiyle <laughs> muhteşem bir kavga etti gördüğünüz gibi.
Wasn't Revnika.
Şimdi eşyalarını toplayacak ve daha sonra e, evi terk edecek.
Don Bobo Webni. Blas Lavanich.
Yanına alacağı kıyafetleri falan toparlayacak şimdi arkadaşlar.
Tuzamit Lurch. Glarba.
Evi terk edecek.
Gorbaza Waz. Web.
Ee, hemen ona yeni bir ev bulmamız gerekecek.
Blas. Bazoo Nasa. Tun Basat.
Öncelikle bir bakalım.
Vanash. Ars Vanaf.
Artık anlayacağınız e, üzere yeni bir e, evde simimizle yeni bir hayata başlayacağız. Hemen şurada böyle minik bir öğrenci evi tarzı bir şey yaptık arkadaşlar. Yaptım daha doğrusu. Yani öğrenci, öğretmen evi tarzında bir şey. Yani minik, öyle çok da bir esprisi yok aslında. Şu şekilde e, arazi satın aldım ben arkadaşlar. Fakat e, içinde ya içindeki eviyle birlikte almadım. Sadece araziyi satın aldım. Evini ben döşemek istedim. E, zaten araziyi satın aldığımda birkaç tane ahşap e, zemin ve iç boyası da e, onunla birlikte geldi. Birkaç eşya geldi birlikte. Şimdi şöyle size göstereyim ben arkadaşlar. Evimizin girişi şöyle şu şekilde. Şurası giriş arkadaşlar. Girişte hemen bir vestiyerimiz var. Ee, şu tarafımız zaten mutfak gördüğünüz gibi. Daha sonra hemen şurada minik bir banyomuz var. Çok da lüks olmayan, yani artık bütçemize göre bir banyo. Şuradan bahçeye açılan bir kapımız var arkadaşlar. Arka bahçesi de çok büyük ve ihtişamlı değil tabii ki. Öyle idare edebileceği bir bahçe. Daha sonra üst kata çıkıyoruz. Ee, oturma yeri üst katta arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Minik bir oturma alanı sadece. Çok da büyük olmasına gerek yok zaten. Şu tarafta şöyle bir e, duvar kitaplığı ve işte yılbaşı <laughs> hediyeleri falan var. Burada koridorun sonunda da güzel bir kitaplık duruyor. Burada da e, kızın odası var arkadaşlar. Şöyle şu şekilde göstereyim sizlere. Çalışma masası, kitaplığı, e, böyle göstereyim. Dışarıya açılan penceresi. Bunların hepsi yeni güncelleme ile geldi bu arada. Soracaksınız çünkü biliyorum. Ee, şöyle de bir tek kişilik yatağı mevcut arkadaşlar. Böyle E, minik ve tatlı bir ev yapmak istedim kızımıza ve tabii ki çalışıp parasını kazandıktan sonra daha güzel, daha güzellerini yapacağız. Şurada hemen ailesinden ayrıldığı için özgürlüğünü kutlayalım arkadaşlar hemen havai fişeklerle.
Uh-huh.
Şöyle özgürlük, pardon. <laughs> Kızımız özgürlüğünü kutlasın. Artık tek başına bir evde yaşayacak.
Oh ho.
Bu havai fişeği de yanılmıyorsam bir e, etkinlikten kazandım. Neyi nereden kazandım pek bilmiyorum açıkçası.
Sharp Chimsy.
Yani etkinliklerden çok fazla şey kazanıyorum.
Ho ho.
Tüm etkinlikleri vaktinde bitirmeye çalışıyorum ben.
Yips. The dog. Ja. Whoa.
Evet arkadaşlar, kızımız yeni evine alıştı sayılır. Yani bir öyle göz aşinalığı olsun diye. Şimdi evimize girelim. Hemen girer girmez bir duş alalım arkadaşlar. Yorgunuz ve tabii ki bitkiniz. Ailemizden koptuk sonuçta. Bunu bir duş alarak azaltalım stresimizi. Daha sonra duştan çıktıktan sonra arkadaşlar hemen bir yukarıya geçer odamıza yerleşiriz. Ondan sonra arkadaşlar birkaç partiye katılabiliriz aslında. Birkaç partiye katılabiliriz arkadaşlar. Çünkü kızımızın sosyalleşmesi gerekiyor. Belirli bir çevre yapması gerekiyor ki yeni bir iş bulabilsin. Ve tabii ki hayatına birini alabilsin. Tamam. <laughs> Bu kadar duş yeter. Yet. Fazlasında gözümüz yok. Şuradan hemen bir dişlerini fırçalasın. Akşam üzeri zaten. Birazdan akşam çöker. Akşam karanlığı çökünce de odasında biraz kitap okuturuz. Uyur sonra arkadaşlar. Güzel kızımız. Evet. Dişimizi de fırçaladık. Hemen bir yukarıya çıkalım. Şuradan. Evet. Odamıza geçelim. Şu an yani ev, ev içinde yapabileceğimiz başka bir şey yok. Geceliğimizi giyelim. Ondan sonra uyuyalım. Bu arada size kıyafet dolabımızı da göstereyim arkadaşlar. Benim çünkü çok güzel kıyafetlerim var.
Bir miktar böyle kıyafetlerimizi gösterelim. Bunu mesela tatlı atıştırmalık yarışmasından kazandım. Mükemmel bir elbise. Yani kesinlikle bir nişan, nikah <laughs> elbisesi olabilir. Yaparsak eğer. Hayatımıza birini alırsak veya bir düğüne giderken giyilebilecek bir elbise de olabilir. Ama ona çok abartılı kalır diye düşünüyorum yani. Kızımızın nikahında kullanabiliriz bu elbiseyi. Ee, bunları biliyorsunuzdur aşağı yukarı. Bunu işte şu yeni gelen bir etkinlik vardı. İsmi şu an aklıma gelmiyor. Oradan kazandım bu elbiseyi. Şöyle bir gotik elbisemiz var. <laughs> Öyle. Bu da çok değişik ve şık bir elbise aslında yani. Oluru var. Ondan sonra arkadaşlar bakalım bakalım kıyafetlerimize. Ya bunların birçoğunu görmüşsünüzdür illaki. Şunu da görmüşsünüzdür aynen. Denememe gerek yok. Bakalım. Şu yeni kıyafetlerim nerede ya? Bir saniye arkadaşlar, hemen şuraya girelim. Herhalde burada. Burada olması gerek. Aynen. Şu kıyafet var mesela yeni olan. Satın almadığım için dolabımda görünmemiş. Ama sonuçta hepsi benim. Hepsini satın alabilirim istediğim her an. Bu kıyafet var arkadaşlar. Daha sonra şu kıyafet var. Ben bunu çok beğendim. Yani böyle bir eski dönemlerin kıyafetleri gibi çok ağır ve şık bir kıyafet yani. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Sizin gider mi gitmez mi bilmiyorum ama bakar mısınız? Çok tatlı bence. Hatta şunu şöyle bir satın alayım da dolabımda dursun. Hmm, onun dışında arkadaşlar şöyle saat beş elbisesi. Hmm, güzelmiş. Bence gayet güzel. Şık bir elbise bu da. Ee, bakalım şöyle bir elbisemiz var. Bu da yeni. Yani benim dolabıma yeni gelen kıyafetlerden şu var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim sizlere. Evet. Alt üst takım şeklinde. Ondan sonra bakıyorum. Ekoseli elbiseyi gösterdim zaten size demin. Hmm, şöyle bu Ee, şu her gece eğlence elbisesi. Bunu şu an ben de ilk defa görüyorum dolabımda. Güzel bir elbiseye benziyor aslında. Hiç de fena sayılmaz. Hmm. Yani elbiseler aşağı yukarı böyle arkadaşlar. Bir de alt üst takımlar var. Yani alt üst ayrı yeni gelen kıyafetler var. Hemen şöyle alt giyimlerden bir bakalım. Aa, şu ne ya hemen. Şu şort var. Ama üstte bir kısa kısa bir üst giyelim ki e, giydireceğim alt kıyafetleri görebilin. Bu dursun üstünde.
Alt kıyafetlerine bir bakalım. Şu şortu demiştim. Böyle bir şort geldi mesela, dolabıma eklendi. Ben bunu da çok beğendim. Bence gayet hoş bir şort. Ondan sonra şöyle bir iş pantolonu gibi bir pantolon. Kumaş pantolonu tarzı bir şey. Bence bu da değerlendirilebilir. Hmm, etekler, yani etekleri çok beğenmedim açıkçası. Yani bilemiyorum, içime sinmedi. Ee, pantolon olarak şu da var yeni gelen ve bunu gerçekten çok beğendim. Yani aşırı hoşuma gitti bu pantolon. Şöyle bir pantolon var yeni gelen, düşük bel. Yani bu da biraz itici gibi de. Yani benim tarzıma uygun değil diyelim. Daha sonra şöyle bir şortumuz var yeni gelen. Bunu da beğendim. Bu da gerçekten çok güzel. Ama ne yazık ki kış mevsimindeyiz. Onu giydiremem. Ee, yeni gelen alt giyimler galiba bu kadardı. Şu taytları falan, kapri pantolonları görmüşsünüzdür illaki. Onlar çok eskinin. Ee, yani alt giyim olarak neyde karar kılmıştım? Şu dursun üstünde. Ha, pijamamı <laughs> ayarlayacaktık. Ya da bir üst giyimlere de bakalım. Daha sonra pijamasını ayarlarız. Şu geldi arkadaşlar. Şöyle bir üst geldi. Klasik yeni moda üstlerden. Güzel ama. Ee, şöyle gotik çekici bluz hiç denemek istemiyorum. Pek ilgi alanıma girmiyor. Böyle bir üst var. Çok tatlı, şuna bakar mısınız? Ben çok beğendim. Ee, daha sonra bakalım. Yeni gelen üstlerimiz. Şöyle sisli puslu bir ceket takım. İçli dışlı bir takım. Güzel, giyilebilir yağmurlu bir günde. Bunu çok beğendim arkadaşlar. Zaten kızımın şu an üzerinde bulunan kıyafetlerden biri. Yani bilmiyorum, çok hoşuma gitti. Özellikle bu rengi çok tatlı buldum. Bakalım şu var. Böyle göstereyim. Bu da çok güzel. Ama işte yaz mevsiminde giyilir. Biz şu an kış mevsimindeyiz. Ne yazık ki. <laughs> Ee, şöyle bir şey var. Çok güzel. Altına güzel bir etekle kombinlenirse bence müthiş bir kıyafet. Hmm, şu var. Yani bilmiyorum, dediğim gibi neden kış mevsiminde yazlık üstler gelir ki? Ama gerçekten çok güzel arkadaşlar bu bluzde. Yani çok beğendim. Ya yeni gelen kıyafetlerin birçoğu böyle mükemmel oluyor.
Herhalde yeni gelen başka kıyafetim ve ya yeni kazandığım başka kıyafetim yoktu. Bunlar dışında diğerleri normal eski bilindik. Şimdi pijama olarak bir bakalım. Bir pijama giydirelim de. E, veya tight'la da uyuyabilir güzel kızımız veya şort da olabilir. Evin içi, evin içinde şortla gezer yani. Gez, niye <laughs> gezmesin ki? Ee, bakalım. Şu şort bakalım güzel mi? Evet, bence gayet uygun. Şu rengi hoş. Güzel. Bu şort olur. Üstüne de bir atlet tarzı bir şey beğenelim. Uysun onlarla. Bakalım. Hemen şuradan. Tişört olur, atlet olur. Bakıyorum. Ya şu eski şeyler çok da hoş değil ya. Yeni şeylerden bir bakalım. Öyle çok da pijamalık bir şey yok ama olsun. Artık elimizden geldiği kadar yani. Bakalım, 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 bakalım. Bu nasıl? Aa, <laughs> şortu kapattı tamamen. Aman aman, yok. Hiç gerek yok buna. Bu olabilir aslında ya. Şu eksik olma atleti olabilir. Aynen. Wow, kesinlikle böyle. Kesinlikle bu. Şöyle mi olsa yani şöyle de olabilir. Böyle daha iyi. Tamam. Bir de ayakkabılardan kurtulalım. Tabii ki evin için. Aa, ayakkabıları göstermeyi unuttum sizlere. Şöyle bakın arkadaşlar ayakkabılara. Zaten zaman zaman kombinleyince görürsünüz ayakkabıları. E, öyle onlarda da birkaç tane değişik bir şey geldi. Onun dışında çok da yeni bir şey yok ayakkabılarda. Hemen şurada evin içinde giyeceği rahat bir terlik olsun. Daha sonra makyajı falan varsa işte şu küpeleri falan çıkaralım bir. Makyajını çıkaralım. Güzel kızımızı bir uyutalım. Tamam. Göz far. Tamam, şunu çıkaralım. Hmm, bakalım. Ruju var mı? Tamamdır. Şöyle kızımızı bir görün arkadaşlar. Tamamdır. Hemen oyunumuza geri dönelim ve güzel kızımızı yatıralım. Gel bakalım. <laughs> Şöyle seni yatıralım.
Ay, bir de horluyormuş ya. Kaç kere dedim bu terliklerle yatağa girme diye. Dinlemiyor ki. <laughs> Gerçekten horluyor bu arada arkadaşlar. Hmm, bir de eklemek istediğim bir şey var kızımız yatarken. Şöyle hemen sizlere göstereyim arkadaşlar. Yeni bir, e, etkinliğimiz geldi. Hazine Avı etkinliği. Bu <laughs> yeni gördüm ismini şu an aklıma geldi. Kış Harikalar Diyarı Hazine Avı. Şöyle hediyelerini göstereyim sizlere arkadaşlar. Mum ışığında fenerler. Kutlama amaçlı ampul. Ağaç. Bir tane daha ağaç. Yani çalı tarzı bir şey. Taş ve ağaç lamba. Yani muhtemelen evin girişindeki şu kapı şurada. Şu kapının devamı tarzında, niteliğinde bir şey. Ee, şöyle bir çardağımız var. Bir kar kayağı ceketi. Tamam, böyle şeyler veriyorlar da bir de, e, kar yağdırsalar Sims Mobile'da çok güzel olacak da bir kar yağdırmadılar. Kardan adam bile vermişler. <laughs> Kar kardeş. <laughs> Ahşap kemer pencere güzel. Ahşap kapı. Kemer kapı güzel. Bu da ağaç park bankı. Ee, burada da bu ne bunlar tam net göremiyorum. Herhalde büyük. Ha evet. Tüm yıl buz pateni pisti. Wow, çok iyiymiş. Arkadaş birliği ateş ocağı. Hmm. Mutlu üstten toplu örgü. Gayet güzel bunlar da. Bu etkinliği yaptıkça şuradan şu paraların adı ne olarak geçiyor bilmiyorum şu an. Bakalım bir. İşte şu ücretler karşılığında arkadaşlar alabilirsiniz. Etkinliği kaçırmayın. Eğer hala, e, oyunumuzda görünmüyorsa oyunu güncelleyin. Güncelledikten sonra mutlaka görünür. Böyle kızımızın minik bir hayatını özet geçtik. Bir sonraki bölümümüzde kızımızı bir partiye katılacağız. Yani kızımızla birlikte bir partiye katılacağız. Ve oradan arkadaş çevresi edineceğiz. Daha sonra, e, belki bir ev arkadaşı alabiliriz rahat geçinebilmek için. Gerçi yerimiz pek yok ama bakarız artık duruma göre, evi büyütebiliriz. Bu arazi bana, yani kızıma, e, dedesinden kalma bir arazi. Zaten bir önceki konak tarzı evden ailesinin ne kadar zengin olduğunu görmüşsünüzdür. Öyle düşünelim yani, bu araziyi kızımıza miras kalmış. Ya biraz yavaş horlar mısın güzelim ya? <laughs> Horlama sesi her yere yayılıyor arkadaşlar. Şuna bakın.
<laughs> Yani biraz daha kibar uyusan çok makbule geçecek aslında. Neyse. Yani bu araziyi istediğimiz gibi döşeyebiliriz. Tabii ki paramız varsa. Bu serimizin birinci bölümünü burada bitiriyorum arkadaşlar. Ee, takipte kalırsanız ikinci bölüme geçebiliriz ve sizden ricam e, yorumlarda lütfen e, bu seride neler görmek istediğinizi, yani kızımızla neler yapacağımızı, yapmak istediğinizi belirtin ki ona göre bir seri dizelim arkadaşlar. Çünkü ben sadece kendi zevkime göre bir seri oluşturursam muhtemelen birçoğunuzun hoşuna gitmeyecektir bu. O yüzden birlikte ortak bir karar almamız bence çok daha iyi olur. Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ee, videomu beğenmeyi ve takip etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.